Merhabalar, Nedir Bu Felsefe programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz mitos'tan logos'a geçiş olacak. Bu konu felsefeye yeni başlayanlar için temel konu niteliğinde. Felsefe derslerinin ilki zaten mitos'tan logos'a geçiş olarak anlatılır. Ben de bugün kısaca bundan bahsedeceğim. Ama konu anlatımına geçmeden evvel lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız, beğenileriniz ve desteğiniz bizim için çok önemli. Bunları lütfen bizden esirgemeyin. Hazırsanız şimdi konu anlatımına başlıyorum. Eğer felsefeyi yeni kazandıysanız ya da felsefeyle ilgiliyseniz, felsefeye nereden başlayayım, hangi yapıttan başlayayım, hangi yapıtı okuyayım diyorsanız ben size Antik Felsefe, Walter Kranz'ın Antik Felsefe kitabını öneririm. Zaten felsefenin ilk derslerinde de akademide bu okutuluyor. Ee, özellikle pre-sokratik düşünürlerin fragmanları düşünüldüğünde e, temel kaynak niteliğinde isterseniz e, bu kaynağı da edinebilirsiniz. Mitos'tan logos'a geçişi anlatmadan evvel size mitos nedir bundan bahsetmek istiyorum. Mito, mitos bir e, mitoloji demek. Yani olan biten şeylerin doğaüstü olaylara, mucizevi olaylara dayandırılması ve bunlar temelinde açıklanması demek. Biliyorsunuz ki antik dönemde tek tanrı değil tanrılar var. Tanrı, tanrının çoğul versiyonları var. E, ve bütün olan bitenlerin, örneğin e, şiddetli bir gök gürültüsünün, örneğin temel bir doğa olayının tanrılardan bilinmesi, dolayısıyla mitolojiden bilinmesiyle ilgili temellendirmeler var. Yani iki tanrı birbirine kızıp çok ciddi bir doğa olayına sebep olabilir örneğin. O yüzden dolayı doğayı anlamlandırmada tanrıların, dünya, dünya üstü mucizevi varlıkların e, temel görevleri söz konusu mitolojik açıklamalarda. Peki logos ne demek? Şimdi logos felsefede çok önemli bir kavram. Biz bunu Aristoteles'te de belli bağlamlarda gördük. Biz bunu Heidegger'de de belli bağlamlara gördük. Eğer o videoyu izlemediyseniz onları da izlemenizi öneririm bir parantez içinde. Logos konuşmadan gelir, söylemekten gelir. Ama bu böyle normal konuşma değildir, rasyonel konuşmadır. Yani baya baya bilimsel konuşmanın öncüsüdür. Rasyonel konuşma anlamına gelir ama aynı zamanda us ya da akıl demektir. Ya da evrenin yasası, temellendirme anlamlarına da gelir. Belki bilenleriniz bilir, Antik Yunan'da bir sözcüğün, Antik Yunanca'da bir sözcüğün birden fazla anlamını görmek olasıdır. Sıklıkla görülür. Tek bir anlamı her zaman yoktur. Şimdi e, dolayısıyla mitoloji, yani olan biten şeyi mitolojik öğelerle açıklamak yerine artık rasyonel bir açıklama modeline geçiş tercih edilmiş oluyor. Mitos'tan logos'a geçişte ve biz de burada felsefeyi başlatmış oluyoruz. Çünkü eğer felsefeyle ilgiliyseniz felsefenin hiçbir zaman e, mucizelerle, e, doğaüstü olaylarla ilgili olmadığını, mistik şeylerle ilgili olmadığını e, biliyorsunuzdur. Şimdi ne oluyor? Artık rivayet ya da işte doğaüstü öğelerle olan biteni açıklama durumu bir kenara atılıyor ve rasyonel, daha akı, akılcı yaklaşıma dayalı, akılcı yaklaşımda temellenen bir açıklama modeli geliştirilmiş oluyor. Ee, buradan itibaren biz artık olan biten şeyi e, hiçbir şekilde doğaüstü şeylerle temellendirmeyip günümüz bilim anlayışını önceleyen bir akıl yürütmeyle, bir temellendirmeyle açıklamış oluyoruz. Şimdi günümüz bilim anlayışını önceleyen diyorum. Çünkü tabii ki uzaktan yakından ilgisi yok. Yani günümüzde yapay zekala olan biten şeyler, yeni bilimsel gelişmeler, yeni olgular, yeni olguların çıkması tabii ki bilim paradigmasını değiştiriyor ve Antik Yunan'daki bir paradigmayla asla ve asla aynı değil. Ama işte Antik Yunan'daki o temel bilim felsefesi günümüzün bilim felsefesini şekillendiriyor ve günümüzdeki bilim paradigmasının bir öncüsü haline gelmiş oluyor. Yani her şey rasyoneliteden, her şey rasyonel açıklama modelinden, her şey bilim e, rivayeti ve mitolojiyi bir kenara atarak, onları artık kullanmayı tercih etmeyerek, dolayısıyla olan biten şeyleri tanrılara dayandırmayarak, onların öfkelerine, onların insana özgü e, özelliklerine dayandırmayarak e, temel e, akıl yürütme üzerinden açıklanmış oluyor ve biz de tam da buradan itibaren felsefeyi başlatıyoruz. Biliyorsunuz ki felsefe hiçbir zaman e, böyle mistik şeylerle uğraşmaz, daha rasyonel akıl yürütmeler ortaya koyar. Lütfen Heidegger'i hatırlayın. Heidegger diyordu ki biz varlığı unuttuk. Varlık nedir sorusunu sormayı unuttuk. O kadar çok var olanla ilişkili olarak nedir sorusunu sorduk ki örneğin şurada şuradaki ağaç nedir? Şuradaki masa nedir? Şurada önümde duran insan nedir gibi var olan ve nedir arasında bir bağ kurduk. Dolayısıyla varlık nedir sorusunu sormaktan vazgeçtik. Çünkü varlığı her zaman bir var olan üzerinden açıklamaya çalıştık ve böylelikle varlığı unuttuk diyordu. Ve diyordu ki pre-sokratik düşünürler, yani ilk çağ filozofları, yani Miletli filozoflar ya da Miletoslu filozoflar tam da varlık nedir sorusunu sordukları için Heidegger bakımından çok kıymetli filozoflardı. Dolayısıyla mitostan logosa geçiş evresiyle birlikte biz artık felsefenin de tarih sahnesine çıktığını ve felsefenin dolayısıyla ilk felsefeciler dediğimiz Doğa filozoflarının da artık ortaya çıktığını, meydana çıktığından bahsedebiliriz. Biliyorsunuz ki felsefeyi başlatan e, Miletli filozoflardır. E, o İonya kentinde olan Milet'tir ve burada siz e, çoğu kaynakta Miletli filozoflar olarak görebilirsiniz. Miletoslu filozoflar olarak da geçer. Doğa düşünürleri olarak da geçer. Doğa filozofları olarak da geçer. Ya da pre-sokratik düşünürler olarak da geçer. Oradaki pre öneki Sokrates öncesini tanımlar bizlere. Şimdi ne oluyor Miletli filozoflar? Bir kere hiçbir şeyi Tanrı'ya dayandırmıyorlar. Evet, belki aralarında ufak ufak hala böyle mistik öğeleri kullananlar tek tük çıkabilir. Ama mesela onlar da örneğin yıldızlara bakıyorlar. Yıldızlarla ilgili ya da e, haritalarla ilgili, gök haritaları ile ilgili e, şeyler çıkarıyorlar. Onları böyle levhalara aktarıyorlar. Yani ucundan, kıyısından bir yerden bilim yapmaya çalışıyorlar. Tabii ki bilimi de bilim, yani öncül bilim olarak kabul etmekte fayda var. Günümüz bilim anlayışıyla asla ve asla aynı değil. Ama işte bu bir çaba. Yani bu bir hem bilgi felsefesini başlatan bir çaba hem de bilim felsefesinin ilkel bir başlangıcı olarak değerlendirilebilir. Dolayısıyla artık hiçbir şeyi mitolojik öğelerle açıklamıyoruz. Her şeyi rasyonel akıl yürütme biçimiyle açıklamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla sözle, mitolojiyle hiçbir ilgimiz kalmıyor. Peki ne yapıyor bu doğa felsefecileri? Bir kere arkhe sorusunu soruyorlar. Arkhe sözcüğü de çok temel bir sözcüktür. Belki karşınıza çıkar kaynaklardan ya da dergi isimlerinden, mekan isimlerinden, güzel de havalı da bir sözcüktür. Arkhe ilk madde, ana madde demek. Her şeyin meydana geldiği şey demek. İşte doğa felsefecilerinin temel özellikleri de budur. Her şeyin meydana geldiği şeyi, yani arkhe nedir sorusunu açıklarlar. Thales de bunu yapar, Anaksimandros da, Anaksimenes de ve devamı da. Dolayısıyla ben bugün onu başka bir videonun konusu yaparız. Doğa felsefecileri tek tek arkeyi neyle ilişkilendiriyor? Ee, onu başka bir zaman çekeriz. Ee, ama şunu söylemekte fayda var. Doğa felsefecileri arkhe sorusunu soran filozoflardır ve bu arkhe sorusu da şeylerin meydana geldiği ana maddeyi ortaya koyar. Dolayısıyla doğa felsefecilerinin temel yaklaşımı evreni, yani kozmozu, kozmos da güzel bir sözcük, evreni bir birlik olarak görmelerinden kaynaklanır ve bu birliği anlamlandırmaya çalışırlar. Ve bunu yaparken de kendilerini o birliğin içinde konumlandırırlar. Yani artık evrenin meydana gelişiyle birlikte aslında kendilerinin de meydana gelişini açıklamış olurlar. Ve Aristoteles e, antik çağ düşünürlerinden önce ilk antik çağ yazarlarına da ilk teologlar adını veriyor. Bunlar Thales'ten evvel tabii ki. Ve ilk e, teologları da Hesiodes, e, Hesiodos e, adını, yani ilk teolog olarak da Hesiodos'u anıyor. E, çünkü Hesiodos şöyle bir şey yapıyor. E, her şey, yani evrenin meydana gelişini tanrılardan biliyor. Dolayısıyla insanın meydana gelişi de yine tanrılardan hareketle açıklanmış oluyor ve Hesiodos'a göre de gece gündüzden önce geliyor. Böyle bir açıklama yapıyor. Dolayısıyla doğa felsefecilerini ilk teologlardan ayıran şey onların temel, ilkel, rasyonel akıl yürütme biçimlerini, yani evrenin ana maddesi nedir? Kozmosun birliği üzerinden her şeyin meydana geldiği şey olarak açıklanan temel maddeyi ortaya koymalarıdır. Ve buradan hareketle ilk doğa felsefecisi olarak da Thales'i anabiliriz. Dediğim gibi bu başka bir video konusu olacak. Belki de bir konuğum olur bununla ilgili, bir sürpriz olur. Onu ilerleyen günlerde görürüz. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Temel bir konu girişi yapmak istemiştim. Umarım faydalı olmuştur. Ee, videonun başında önerdiğim kaynağı videonun altına yazacağım. Ee, açıklama olarak bırakacağım. Sizlerden yorumları bekliyorum. Ee, istediğiniz bir içerik varsa onu da paylaşmanızı rica ederim. Ee, videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlar bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.